Merhaba çocuklar. Ben Ezgi Konucu Doğan. Şimdiki hikayenin adı Sincap Soso'nun Kitapları. Hepinize iyi dinlemeler. Ormanın birinde Soso isminde bir sincap yaşarmış. Her gün ağaç kovuğuna onlarca kitap taşır, onları orada biriktirirmiş. Gören herkes hayretle bakar ve Sincap Soso'nun delirdiğini düşünürlermiş. Sabah, akşam, öğlen, her gün, her saat kitap taşıyan Sincap Soso'nun getirdiği kitaplar artık kovuğa sığmamaya başlamış. Bir sabah ağacın dibinde ileri geri gidiyor, telaşlı halde kendi kendine konuşuyormuş. Ormanın bekçisi Bay Neo, Sincap Soso'nun yanına doğru eğilmiş ve "Neyin var dostum? Bugün kitap taşımıyor musun? Hem pek telaşlı gördüm seni. Ne oldu?" demiş. Sincap Soso ise "Kovuğumda kitapları koyacak yer kalmadı. Oysa şu an onlarca sahipsiz kitap beni bekliyor. Çok acil yeni kovuk bulmam lazım ama hepsi dolu. Bir tane dahi kitap yok olursa ben dayanamam Bay Neo," demiş. "Bunca kitabı ne yapacaksın peki? Günlerdir, aylardır boyundan büyük kitapları kovuğuna taşıdın. Kimseye de bir şey anlatmadın. Bir gün şuncacık kovukta sana bile yer kalmayacağı belliydi," demiş Bay Neo. Sincap Soso ise biraz sinirli bir ses tonuyla, "Kimse yardım etmeyi dahi teklif etmedi. Ne yapıyorsun o kitaplarla demediler. Sadece arkamdan bakıp delirdiğimi düşündüler. Bunlar çöpe atılan kitaplar. Her gün onlarca kitap çöpe atılıyor ve hepsi de sapasağlam. Ben de bunları toplayıp daha sonra kitap okumak isteyen ama bir türlü o kitaplara ulaşamayanlara götüreceğim. Ama gördüğün gibi kovuğumda bir kalem için bile yer kalmadı artık," demiş. Bay Neo bu cevap karşısında çok şaşırmış. "Nasıl yani? Sen tüm bunları sağlam kitaplar çöpe gitmesin ve okuyamayanlar okusun diye mi topluyordun aylardır?" demiş. "Evet dedim ya, hepsini alfabetik sıraya göre dizip sonra kitap almak isteyip alamayanlara hediye edecektim. Ama sokağa atılanları toplamaktan burayı düzenlemeye fırsatım olmadı. Şimdi de zaten hem bu kalabalık içinde sıkıştım kaldım hem de bugün çöpe atılan kitapları kurtaramadım," demiş. Bay Neo, "Anladım," diyerek yanından hızlıca ayrılmış. Sincap Soso ise telaşla bir o yana bir bu yana gitmeye devam etmiş ama asla çözüm bulamamış. Saatler geçmiş, gece olmuş. Kovukta yer kalmadığı için ağacın dalında uyumuş Sincap Soso. Rüyasında sadece kitapları görmüş. Öyle üzgün uyumuş ki yatmadan önce gökyüzündeki yıldızlara bakıp "Bir mucize olsun lütfen," demiş. Gece bitmiş, sabah olmuş sonra. Güneş tüm parlaklığıyla Sincap Soso'nun yüzüne vuruyormuş. Gözlerini açmış Sincap Soso. Doğrulmuş ve etrafa bakmaya başlamış esneyerek. Derken yanından sürekli farklı farklı hayvanların geçip gittiğini, hepsinde kucağında onlarca kitap olduğunu görmüş.
Bir dakika, hayvanların hepsi kovuktaki kitapları götürüyorlar. Hey, ne yapıyorsunuz? O kitapları alamazsınız. Bir dakika Sayın Baykuş, bu kitapları kovuğumdan almanız sizce doğru mu? Ee, ağaç kakan Rosie, sen de mi? Oysa içlerinde kitaplara değer en çok sen veriyordun. Neler oluyor? Biri bana açıklayabilir mi? Diye bağırmış. Aşağıdan sesi duyan Bay Neo, "Oo, günaydın Sincap Soso. Şimdi in aşağı da gel benimle. Sana göstereceğim bir şey var," demiş. Sincap Soso hızlıca Bay Neo'nun yanına gitmiş. Nedir? Ne? Tüm bunları bana açıklar mısın Bay Neo? Sana derdimi anlattım ve sen bana şu an bunu neden yapıyorsun? Demiş. Bay Neo hızlı adımlarla orman içinde yürüyor. Sincap Soso da peşinden gidiyormuş. Hiçbir soruya cevap alamadıkça iyice sinirlenmiş Sincap Soso. Derken kocaman, devlerden de dev, bulutların komşusu, gövdesi ormanın her yanından gözüken bir ağacın gölgesine gelmişler. Ağacın bir de devasa büyüklükte kovuğu varmış. Hayvanların bazıları sırtında, bazıları el arabasında, bazıları da kucaklarında kitapları taşıyor, bu dev ağacın dibine getiriyorlarmış. Hiçbir şey anlamayan Sincap Soso ise şaşkın şaşkın olan biteni anlamaya çalışıyormuş. Bay Neo kovuğun içine girmiş ve bir dakika sonra elinde koca bir tabelayla çıkmış. Tabelanın üzerinde Sincap Soso'nun kütüphanesi yazıyormuş. Sincap Soso, "Nasıl kütüphanesi? Kimin? Benim. Benim kütüphanem mi?" demiş. "Evet, senin kütüphanen," demiş Bay Neo ve devam etmiş. "Dün yanından ayrıldıktan sonra tüm orman sakinlerini topladım ve durumu anlattım. Hepsi seninle ilgili ön yargılı davrandıkları için pişman oldular. Ve sonunda böyle bir fikir çıktı ortaya. Sen uyurken de bu dev ağaç için gereken tüm çalışmaları yaptık. Orman müdüründen de izin aldık. Artık dev bir kütüphanen var sevgili Sincap Soso. Alfabetik sıraya dizmek için de ördek anne ve yavruları sana yardımcı olacaklar. Sokaklardaki çöplerin her sabah kontrol edilmesi için de kedi ve köpek dostlardan yardım istedik. Bundan sonra ormana gelen her canlı bu kütüphaneye girebilecek ve dilediği kitabı okuyabilecek." Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Tüm orman sakinlerinin benim için böyle emekle çalışması, sizin bunu düşünmeniz, izin almak için çabalamanız, işin ucundan tutan tüm hayvanlar. Size nasıl teşekkür etsem az Bay Neo. Desteğiniz için minnettarım, demiş Sincap Soso. Bay Neo ise, "Teşekkür edecek kişi sen değilsin. Biziz. Kitaplara, onlara ulaşamayanlara böyle değer verdiğin için ve ön yargının nasıl kötü bir şey olduğunu bize öğrettiğin için biz sana teşekkür ederiz. Hadi bakalım şimdi tabelayı nereye koyacağımıza karar verelim. Sonra da içeriği düzenleriz. Çok işimiz var, çok," demiş. Sincap Soso ise uzun uzun bakmış dev ağaca. Her bir harfini sevmiş tabeladaki yazının. Gökyüzüne bakmış sonra.
Teşekkür ederim sevgili yıldızlar. Bir gün iyiliğin ve güzelliğin ortaya çıkacağını ve kocaman bir sevgiye dönüşeceğini biliyordum. Yolumdan dönmemeyi ve daima umutlu olmayı kitaplardan öğrendim ben. Ve umarım ki artık bu kitapların ulaştığı herkes umudun kıymetini anlar ve yıldızlara güvenmeyi de asla bırakmazlar.